Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya İlahel alemin, Ya Rabbel alemin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri bağışla ya Rabbi. Bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Görünür görünmez bütün musibetlerden sen koru bizleri ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de karşı karşıya kaldığımız bu virüs salgınından bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ve bu virüs belasına uğrayarak vefat etmiş, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere din görevlilerimizin ve bütün kamu çalışanlarını rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve şu anda hastane köşelerinde veya evlerinde tedavi bekleyen bütün hastalarımıza şifalar ver ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu salgın hastalıktan bir an önce memleketimizi, milletimizi muhafaza eyle. Bütün İslam alemini muhafaza eyle ve bütün insanlığı sen kurtar ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, vatanımızın bekası, milletimizin huzuru için gece gündüz hizmet eden bütün kamu çalışanlarımıza, sağlık çalışanlarımıza sen yardım eyle ya Rabbi. Bütün Mehmetçiklerimize, askerlerimize, polislerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri sen muhafaza eyle. Bütün kötülüklerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi için. Ya Rab, Ya Rab senin rızan için. El Fatiha.
Allah.